Merhaba arkadaşlar. Temmuz ayını konuşuyoruz. Tekrar birlikteyiz sizlerle, sevgili dostlarla. Sevgili ikizlerde sıra. Temmuz ayında ikizleri neler bekliyor? Kısa açılımlar yapacağız. Eril ve dişil üzerine. Bakalım tahminlerde bulunacağız. Neler olacak? İlk kartınız sağlık kartı sevgili ikizler. Sizler adına seçiyorum kartınızı sevgili ikizler. Hazırsanız arkadaşlar. Evet. İlk kartınız sağlık kartı sevgili ikizler. Bakıyoruz hemen. Sevgili ikizler, Temmuz ayında birincisini söylemek istiyorum öncelikle. Çok düşünmeyin. Yani kendi kendinizi yormayın. <clears throat> Çok düşünüp şu niye böyle oldu, şu niye şöyle oldu, böyle migren krizlerine <clears throat> sebebiyet verebilirsiniz. Çok düşünmeyin sevgili ikizler. İkincisi de tekrar söylemek istiyorum. Temmuz ayında güneş çarpmalarına dikkat edin sevgili ikizler. Güneşin altından <clears throat> fazla kalmayın güneşin altında. Dikkat edin arkadaşlar. Farkında olmadan etkileneceksiniz Temmuz ayında sevgili ikizler. Bir diğer kartınız <clears throat> iş ve para kartı sevgili ikizler. Sizler adına seçiyorum kartınızı hazırsanız. Evet. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Evet. Evet sevgili ikizler, Temmuz ayında dengede olacaksınız. Yaşamda, kişisel yaşamınızda beklentilerinizin elde edeceğiniz sonuçlar elde edeceksiniz sevgili ikizler. Lütfen Temmuz ayında arzu ettiğiniz her şeyi imgeleyin, hayal edin ve öyle oldu deyin sevgili ikizler. Faydasını göreceksiniz çünkü çok şanslı bir aydasınız.
Beklentilerinizin sonuçlarını alacağınız bir ay olacak. Çok şanslı olacaksınız. Şunda adaletsizlik oldu, şunda istediğim sonucu alamadım. Böyle beklentileriniz varsa şayet sonuca odaklı, bunların sonucunu alacağınız bir ay olacak sevgili ikizler. Bir diğer kartınız sevgili arkadaşlar, aşk kartı. Sizler adına seçiyorum. Hazırsanız. Evet. <clears throat> Evet sevgili ikizler. İş konusunda olduğu gibi aşk kartınız da çok güzel çıktı. Aile ve özel kişisel ilişkileriniz konusunda maddi imkanları paylaşacaksınız. Bir paylaşım var burada sevgili ikizler. Çok güzel bir kart çıktı. Hayat paylaşınca güzel misali. Paylaştıkça mutluluğu kovalayacaksınız sevgili ikizler. Evet arkadaşlar, melek kartınızı seçiyorum sizler adına. Evet, hazırsanız bakıyoruz hemen. Kıtlık enerjisini hayatına sokma. Hangi bilinç durumundaysak o enerjiyi hayatımıza çekeriz diyor meleğin size mesajı sevgili ikizler. Evet arkadaşlar, Temmuz ayı kısa açılımınızı yapmış bulunmaktayım. Bir diğer ay tüm güzelliklerle buluşmak dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere sevgili ikizler.